Vay be, ne macera ama. 5 ay genel olarak bütün serilere bakarsanız 2 yıldan fazla sürmüş olan bu macerama bu bölümle beraber serilerle birlikte noktayı koyuyorum. Ne oldu da bir videoda fikrin değişti derseniz artık bir şeye uzun süreli odaklı kalamıyorum. Burada bahsettiğim şey dikkat dağınıklığı değil. Kanalda serilere odaklı kalamıyorum. Yani ben yeri geldi Minecraft'ta bir meramı gidermek istiyorum. Yeri geldi GTA 6'nın detayları hakkında video çekmek istiyorum. Ama seriler bunu engelliyor. Ayrıca onu bunu geçtim, kanalıma ufak bir göz gezdiren biri direkt bana GTA kanalı diyor. Bu oldukça sinir bozucu bir konu ve bariz bir şekilde marka değerimi etkiliyor. Bence bunu atlatmanın en iyi yolu artık oyunlara aylarca süren özel içerikler üretip büyük ihtimal toplamda 100.000 bile izlenmemek yerine bir adet hikayesi videosu yapıp bütün izlenmeyi bir videodan almak olacak. Yani anlayacağınız bundan sonra kanala baktığınız zaman seri videolar yerine her türlü oyunun hikayesi videolarını göreceksiniz. Bu benim şunu yapmamı sağlayacak ki serisi izlenmez diye yapmadığım ve sizin çok istediğiniz Call of Duty serisi, Mafia serisi, hatta belki Red Dead serisini bile bu sayede aradan çıkartabileceğim. Öncelikli planım GTA 5'e bu bölümde 3 sonrada uzun uzun anlatarak bitirmek ve sonrası katıl özel Spider-Man serimi bitirip Miles'a bu dediğim olayı PC çıkış gününde uygulamak olacak. Ha, videoya tıklama sebebimize gelirsek, evet GTA 5 15 bu videoyu sayarsanız 16 bölümlük bir maceranın sonunda bitiyor. Bütün serilerime gidip bakarsanız istisnasız her zaman ilk ve son bölümünün fazla izlendiğini görebilirsiniz. Yani seri mantığını artık benim için zorlamaya gerek yok. Bu video ise büyük ihtimal gene böyle olup fazla izleneceği için serinin aradaki 14 bölümünü izlemeden bu videoya gelen insanları sıkmamak amacıyla direkt bölümüme başlıyorum. Tabi sizden ufak bir isteğim var ki videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Hadi diyelim kanala bir etkisi olmasa bile inanın bana benim moralimi çok iyi şekilde arttırıyorlar. Son bölüme özel 1000 like gelirse çok mutlu olurum. Kaldığımız bu yerde Michael bölümlerdir 1001 uğraşla çıkartmayı becerdiği, gerekirse insanları tehdit edip öldürmek bile zorunda kaldığı filminin galasına oğlu ile göğsünü kabarta kabarta giderken elinde filmin tek kopyasıyla onu yok etmek için kaçarken uçak pervanesine sıkışıp ölen asistanının intikamını almak için Dave'in galaya davetsiz misafir olarak gelmişti. Sen benim asistanımı öldürerek bir savaş başlattın. Neyse şimdi filmin tadını çıkartalım da senin ailen sanki biraz evde sıkışıp kalmışlar, niye yoklar deyip bizi tehdidi savuran bu adam Michael orada bırakır ve büyük bir kahramanlık göstererek ailesini bir bir kurtarır. Bu da yetmez, eve adeta savaş alanına döner ve evine gelen paralı Merryweather askerlerini bir bir harcayarak bu durumdan canlı çıkmayı becerir. İşler rayına oturduktan sonra Lester'a yardım istemesine rağmen Lester'dan koskoca Dave'in senin aileni ciddiye alacak kadar düşmemiştir gibi bir cevap alınca Michael şaşırır. Çünkü milyarder Dave'in gerçekten de bu kadar düşmüştür. Bölümlerde uğraştığımız Union soygunu işini bitirmek için arasının kötü olduğu fakat bu iş için öyle değilmiş gibi davranacakları Trevor'ın iş yerine gelir ve planı konuşmaya başlarlar. Ben seri boyunca bütün soygunlarımı sessiz yaptım. Çünkü bariz bir şekilde birkaç tane adamın böyle büyük soygunlar yapabileceğini düşünmüyorum. Tamam, oyun zaten gerçek değil ama biz en azından soygunları gerçekçi yapalım. Soygun hazırlıklarını yaptıktan sonra geliriz oyunun ve büyük ihtimal dünyanın en büyük soygununa. Detaylı izlemek isterseniz sağ soluna ulaşabilirsiniz. Şimdi koskoca bölümün ana fikrini burada özetleyip mahvetmek istemiyorum. İşin sonunda ekibimiz soygunu yapar fakat Trevor'ın azıtıklığı sayesinde 3'e bölünürüz ve bölümümüz burada biter. İşte bu bölümdeki düşmanlarımız bu ayrı düşmemizden yararlanacak. Bizim kaldığımız yere gelecek olursak koltuğunuza yaslanın, yemeğinizi önünüze alın ve bu uzun videoda benimle beraber olun.
Bu bölümde 3 tane sonla yapacağız. Yani direkt niye A'yı seçtin, kanon hikayesi C gibi şeyler demeyin. Ayrıca bütün sonların ne zaman başladığını açıklama kısmında belirttim. İstediğiniz kısma ilerletebilirsiniz. Evet, bölüme gelirsek dünyadaki en büyük soygunu yaptıktan sonra keyfine bakmak için evine gelen Franklin biraz sonra kapısının çalmasıyla onu açmaya yönelir. Kapıyı açınca karşısında Michael'ın baş düşmanı, hadi onu geçtim bence oyunun baş düşmanı David'i görür. Franklin haliyle adamı görünce direkt arabaların parasını ister fakat geç işleri cevaplar alır. Bunun karşısında David'i öldürmekle tehdit etmekten çekinmez ve Death Wish lafını kullanır. Bunun ileride önemini göreceksiniz. Fakat David'in isteği açıktır. Michael'ı öldürmemiz.
Nah.
Oh, yeah.
But that's my boy.
Yeah, but that's my boy. He has betrayed everyone he's ever known.
Franklin federallerde Trevor'ı öldürmemi istiyor dese de David onları aşağılayıcı bir şekilde seçenek A, bir telefonla kariyerlerini bitirebileceğin basit adamlara mı boyun eğeceksin? Seçenek B, istediği her şeyi yapan bir milyardere mi boyun eğeceksin? Yoksa seçenek C, bir salaklık yapıp o iki salağı da kurtarmaya mı çalışacaksın?
A, B, or C. Time's ticking, pal. Bend your answer is.
Man, you know what? Man, fuck you.
Genius answer, pal.
Man, fuck.
David'in evinden kovan Franklin nedense seçenekleri telefonundan seçer ve bölümümüzün ilk partı olan seçenek A, Trevor öldürü seçmeye karar verir.
Shit, what's cracking, homie? We need to talk, but somewhere quiet, all right?
Yeah, sure, man. Whatever you need. How about one of those empty lots off El Burro on the east side of town?
Yeah, all right, homie. Look, I'll meet you there, all right?
Issız ve şehrin dışında bir yerde Trevor'la bir buluşma ayarlarız ve bu sayede onu öldürme planımız başlar.
Mike, man, I need to have a conversation with Trevor.
Fakat birbirimize dürüst olalım. Sizce tek özelliği iyi araba sürmek ve her delini harfiyen yapmak olan bir adam Trevor gibi bir deliyi öldürebilir mi? Gerçekçi bir senaryoda olabilecekleri size şöyle göstereyim.
Hey, man, how you doing?
Shit, I'm good, T.
I know what this is about.
You do?
Of course! It's Michael! You're the peacemaker! Well, I ain't having it, all right? Wasn't it?
But Michael ain't the problem. Man, you gonna get us all fucking killed.
You gonna whack me? Huh? Me? You're fucking dead!
What?
Ah! Oh, Franklin! Now look what you made me do!
Oh! Ah! Oh! Ah!
Tabi 3 ana karakter olan oyunda bile ana karakter bizim o an kullandığımız kişi oluyor. Bu durumda her türlü biz kazanmalıyız.
Hey, man.
I'm interested in.
Bundan dolayı koskoca Trevor, Franklin gibi birinden kaçtığı için onu kovalamaya başlıyoruz. Bu şöyle bir bakınca o kadar komik bir görüntü ki Franklin bile benden neden kaçıyorsun gibi cümleler söylüyor.
Oh, so you go...
Tam sonlara yaklaşmışken Michael'dan bir arama alıyoruz. Franklin adamdan petrol sahalarına doğru yardım istiyor. Bildiğiniz üzere Trevor'ın en çok ölmesini isteyen kişi aslında Michael olduğu için adam bu durumu ön sıralardan izlemek istiyor. Tabi sadece izlemekle yetinmiyor ve onu yakalamamız konusunda da büyük cesaretler gösteriyor. Nasıl oluyorsa böyle basit bir kazadan, sonuçta oyun boyunca ne kadar fazlasını yaptık, Trevor emekleyerek çıkıyor ve üstü başı benzin oluyor. Bu kısımlar o kadar etkileyici ki konuşmak yerine izlemeniz en doğrusu olacaktır.
Michael! <laughs> Fuck! I thought I was with one Judas! I'm surrounded by them! You fake motherfuckers! Michael! Don't leave me here! Michael!
Burada oyun Trevor'ı vurmanızı istiyor arkadaşlar. Peki inat edip vurmazsanız ne olur?
Oh, so you're doing it now! Fuck, kid.
You always like gasoline, Trevor!
İşte bu birazdan hastanede tekrar doğacağı tarz bir ölüm değildi.
Yeah, I admit I'm a bad piece of work, but that guy, that piece of shit, no boundaries, no shot of Enough is fucking enough.
Michael'ın ne kadar rahatladığına fakat Franklin'in o senin en yakın arkadaşın demesinin dikkatini çekerim. Hatta bu da yetmiyor, adam ölünün arkasından konuşuyor. İnsanın sınır çekmesi gerektiğini ve kendisinin sınırında bir insanı canlı canlı yakmak olduğunu söyleyen Michael artık ailesine ve hayatına daha bağlı bir hayat sürmek üzere en yakın arkadaşla yollarını ayırmaya karar veriyor.
Humans, that's my. Surviving is winning, Franklin. Everything else is bullshit. Whatever it takes, kid. Survive.
Olayın şokuyla oradan ayrılan Franklin'e uzaklaşan kamerayla oyunumuz bitiyor. Bir zahmet biz de ekrana bu neydi şimdi dermiş gibi baka kalıyoruz. Çünkü bu son kanon değil. Ha bu arada 3 sonları sebebini anlamadığım bir şekilde öldürdüğümüz terapistin yazdığı dokümanlar ekrana geliyor. Bu yazılar seçtiğiniz sona doğru değişiyor ve sanırsam bunlar ne kadar hasta kısmına oyuncunun adı yazılıyor olsa da Michael adına yazılmış şeyler. Bir yanlışım varsa düzeltebilirsiniz. Buna ne tanı koyacağımı bilmiyorum. Başkalarını yargılamaya bayılıyor. Kendi hatalarını inkar ediyor. Kendini lider olarak görmek istiyor. Muhtemelen para ödemeyi reddedecek. Başkalarının eksikliğini yargılıyor. Kendi için ailesine iyi davranıyor ki bu garip. Kolay zengin olup kolay bir işin içinden çıkabilmek istiyor. Adam öldürmeyle ilgili hikayeler uyduruyor. Umarım sadece uyduruyordur. Tembel, tembel, tembel ve kolay dikkati dağıtıyor. Bu ilk sonda yazan yazılarda ve bence bizim bu oynayışta tercih ettiğimiz Michael'a kelimenin tam anlamıyla uyuyor. Tabi arkadaşını vahşice katlettikten sonra Michael korku dolu rüyalar görmeyi ihmal etmiyor. Görev bittikten sonra Lester'dan bir mesaj alıyoruz. Trevor ortadan kayboldu. Neler olduğunu bilmiyorum ve öğrenmek de istemiyorum. Son işinden kazandığınızı ikiniz arasında bölüştürüyorum. Onun için saklarsınız. Evet, işte çoğu kişinin bu sonu seçmesinin sebebi genellikle bu oluyor. Daha çok para kazanmak ki dürüst olmak gerekirse bu oyun açık dünyası çok sınırlı. Yani fazla para bir işinize yaramıyor. Bunun için neden ana karakterlerden birini öldüresiniz ki? Ha bir de evet, bu zamana kadar Trevor'ın yan görevlerini yapmadıysanız adamın bütün her şeyi öylece kalıyor. Ondan dolayı biz bu sonu kabul etmiyoruz ve diğer sona geçiyoruz.
Hey, kid, how you doing?
Shit, not too good, dawg. Look, man, we need to talk, but somewhere quiet.
All right. Listen, let's take a drive out of town. You and me, we'll meet off Route 68 by that field of satellite dishes.
All the way out there? Yeah, all right, man. Sure.
Bu sefer de Michael ile gizli bir yerde buluşma ayarlayan Franklin durumları nedense haberdar etmek için Trevor'ı arıyor.
Hey, T, man, I'm in trouble, dawg. I think I gotta take out Michael. The FIB, man, they trying to get me to clap you. And Devin Weston, he trying to get me to ice Michael. And I thought if I do that, man, maybe we got some room, you know?
So what are you telling me this for?
Cuz, dog, I'm doing this for us. I thought you could.
Well, I can't! You're turning on him? I have had enough traitors in my life!
Man, your ass could say thank you. Shit.
You deserve each other!
Gördüğünüz ve bildiğiniz üzere Trevor zaten Michael'ı öldürmek istese öldürebilecek biri olduğu için böyle bir şey yapmamızı desteklemese de durdurmak için hiçbir şey yapmıyor. Yani yaşayıp yaşaması çok umurunda değil ama gene de yapmamamız tarafında. Bu sefer de Michael'le planlanan buluşma yerine geliyoruz ve oyun kelimenin tam anlamıyla bizim gözlerimizi doldurmak için elinden geleni yapıyor ve dürüst olacağım, ben de işe yaradı.
Oh, shit. Hold on. Hey, baby, what's up? Really? Tracy? College? Our Tracy? Real college? You gotta be kidding me. That's great. Hey, listen, let me talk to you a little later, all right? Yeah, I just gotta wrap up some business here. Amanda. Says she wants me to bring you around the house sometime for dinner. One of these nights, huh?
Anlayacağınız üzere Michael artık ailesiyle barışmış, mükemmel bir adam olma yolunda ilerliyor, film kariyerinde başarılı, hatta Amanda Franklin'i eve yemeğe bile çağırmış.
Me and you know this shit ain't over, dog. We both realists.
The fuck is this? You? You came here to fucking clip me? You? Fuck!
Nedense zamanı yavaşlatabilen Michael da Franklin'den kaçmayı tercih ediyor. Peki gelin ben size normal şartlarda burada ne olacağını göstereyim.
You? Dumb move, kid.
Tabii gene ana karakter biz olduğumuz için böyle bir şey yaşanmıyor ve koskoca Michael bizden kaçmaya başlıyor. Bu arada görüntüler için Dark Viper Audio'ya teşekkür ediyorum. En sonunda kaçıp kaçıp garip merdivenli bir yere gelen Michael ile Anakin Obi-Wan arasında geçen bir high ground'ı alma tarzı bir savaş yapıyoruz. Burada özellikle dikkatinizi çekerim ki Michael'ın amacı hiçbir zaman Franklin'e saldırmak değil. Hatta
Good! You were like a son to me!
We both used each other, that's what happened.
işin sonunda kaçıp en yüksek yere çıkan Michael ile aramızda oldukça ilginç bir savaş geçiyor.
Oh, shit.
Come on, you prick. I taught you everything you know.
Not everything. I was here long before you, and I'll be here after your ass.
But we'll see about that, you fuck. I'll take you every time.
Ulan nasıl dibin önündeki adamı vuramıyorsun?
Every fucking time.
Sen Michael'sın.
Yeah? Fucking A right.
Burada nasıl ayak sesini duyamıyorsun?
You man, I was your bitch. I could have been staring down the barrel of your gun any fucking day, you motherfucker. Ah!
You just keep telling yourself that.
Dürüst olmak gerekirse burada A veya B seçeneklerini seçmek bildiğiniz karakterlere ihanet etmektir. Mesela Franklin bunları diyecek biri değil.
No, I trusted you. I took you in. Treated you like family.
İşte geldik o tarihi seçime. Nedense Franklin adamı bu duruma soktuktan sonra aslında biliyor musun özür dilerim demeye başlıyor. Yani bu görevler kesinlikle çok saçma ve düşünülmesi bile gerekmeyen görevler. Yapmak için yapmışlar ve sırf oyun ilk çıktığı senelerde oha GTA'nın ana karakterleri öldürebiliyoruz denilsin diye konulmuş görevler. Ben de burada beklersek ne olur dedim ve
Franklin! You greedy prick!
işte bu sayede onun hayatının en mutlu gününde Michael'ı öldüren Franklin köklerine dönmek için Lamar'ı arıyor ve bildiğiniz halini hatırını soruyor. Hani Michael'le tartışırken diyordu ya ben hep namlunun ucundaydım diye. İşte bundan dolayı bu işleri bırakıp eski hayatına geri dönmeye karar veriyor. Yani anlayacağım üzere kelimenin tek anlamıyla berbat bir son da. Bu sonun terapist dokümanında ise şunlar yazıyor. Çok ama çok depresif bir vaka. Geçmişi abartıyor ve karmaşık durumları göremiyor. Kötü kararların neden olduğunu kanıtlamak için kendini yırtıyor. Oldukça harcamayı seviyor. Emir yağdırıyor. Kendinde o kadar eksiklik olmasına rağmen. İyi bir aile ferdi olmak istiyor. Psikopat mı yoksa sosyopat mı? İkisi birden. Sıkıcı olarak adlandırdıkları işten rahatsız olmuş gibi görünmüyorlar. Sizi bilmem fakat burada da birkaç cümle bana sanki Franklin anlatıyormuş gibi geldi. Bu sonda ise oyunu bitirdikten sonra Trevor'a geçerseniz Dave'den bir itiraf e-postası alıyorsunuz. Şu Brad e-postalarını yazdım. Hepsini. Sırlarım benimle birlikte güvende. Şimdi biraz sakinleş ve ucube olmaktan vazgeç. İnsanlar seni dövmeye çalışmayacak. Herhangi bir cevap da gerekmiyor. Benden uzak dur. Bu mesajdan sonra ise son kez Patricia'dan bir arama alıyoruz.
Patricia!
Trevor.
Oh, it's good to speak to you.
My thoughts are with you.
Is he, Martin? Is he treating you well? If you ever...
You're a sweet boy, Trevor. A sweet man.
Oh, Patricia, I really miss.
I have to go.
Ayrıca bu andan itibaren Trevor ile Franklin arası bozulduğu için ikisiyle takılamıyorsunuz da. Şimdi bu iki placeholder sonunda yaptığımıza göre geldik oyunun bir saat süresiyle en uzun görevine. Bu görev o kadar uzun ki görevin ortasında bir checkpoint var ve oyundan çıkıp girerseniz direkt olarak oradan başlıyorsunuz.
Make cars.
Franklin?
Lester, dog. Man, we need to talk. I got a problem I need your help with. Man, actually, fuck it. Man, we all got a problem you can help us with.
Calm down, all right? Come to my house.
All right, I'm coming.
Ne yapacağını bilemeyen Franklin fikir danışmak için hemen Lester'ı arıyor ve onun evine buluşmaya gidiyor. Dediğim gibi Franklin durumu Lester'a açıklıyor. Biri Michael'ı öldürmemi istiyor, diğeri Trevor ama ben ikisini de öldürmek istemiyorum, ne yapacağım diye soruyor. Bu durumda Lester'ın bile mantıklı bir fikri olmuyor ve lafı geveliyor.
Kill Michael, then kill Trevor. Oh.
Ne kadar kapana kısılmış gibi dursak da bu adam Lester. İşin sonu aklına güzel bir fikir geliyor. Şimdi ilk olarak Steve Haines 15. bölümde yaşadığımız çatışma yüzünden büyük bir baskı altındaymış. Bu durumda adamın aklına geliyor ve bir bakıyor ki bizim Dave'in aslında Merryweather'ın %11'ine sahipmiş. Yani teknik olarak adamın özel ordusu var ve o çatışmaya da onları Michael'ı öldürsünler diye o göndermiş. Bu durumda Dave'in kısa bir süre önce çaldığımız altınlara ilgi duyabilirmiş ve Merryweather ekibini gönderebilirmiş. Biz de bundan dolayı bir şekilde onları altını burada eritiyoruz beyler deyip kandırmanın yolunu bulacakmışız. Yani bunu nasıl yapacağız bilmiyorum ama bu sayede güzel bir tuzak kurmuş olacağız. Daha iyi bir fikrimiz olmadığı için Lester, Trevor ile Michael'a haber veriyor ve dökümhanede buluşmak üzere gidiyoruz. Bu da yetmiyor, Franklin Lamar dostunu da olaya dahil ediyor. Önce gidiyor adamı evinden alıyor, sonra ise onu dökümhaneye götürüyor. Lamar'ı dışarıda bırakıp içeriye giriyoruz ki şöyle bir manzarayla karşılaşıyoruz.
If not, man, I'll put bullets in both of you motherfuckers. Hey, they here?
I know 'em when I see 'em, homie. They creep.
All right, good. Y'all hear that? Now, if we doing this shit, man, it's either now or never.
Come on, Trevor.
Burada üçünün de birlik olmasını beğendim. Bence oyun her görevde böyle olmalıydı ama maalesef adamlar neredeyse her görevde sadece iki karakter kullanmayı tercih etmişler. Tamam, FIB görevindeki gibi mantıksal olarak açıklanmış olsalar da o yıllara göre uğraşmamak istedikleri için yapmadıkları açıkça ortada. Neyse biz göreve gelirsek içeri SWAT ekibi girdiği anda açıkça zamanı yavaşlatan Michael hepsini kurşuna diziyor. Bu görev gerçekten o kadar gaz ki tekrardan GTA 5'i neden sevdiğimi bana hatırlatmış oldu. Cidden 2013'te yapılmış bir oyun böyleyse GTA 6'yı sabırsızlıkla bekliyorum. Ayrıca çoğu kişi bu ayın 20'si civarları fragman geleceğini söylüyor, bakalım ne olacak. Bunlar dışında çok anlatacağım bir şey yok. Aralıksız 15 dakika boyunca oyun boyu bize düşman olan grupları öldürüyoruz. Bu kulağa sıkıcı geliyorsa şaşırtıcı bir şekilde hiç sıkıcı bir şey değil. Sonra Franklin Lamar'ın yardım çağrısına yetişmek için dışarı çıkıyor. Şimdi derseniz ki Lamar neden burada bize yardım ediyor? Hatırlatmak isterim ki adam da Dave'in araba mağdurlarından biri. Yani o da Dave'ine kızgın olduğu için burada. Bu olaylar yetmiyor. Bu sefer de Trevor'ın yardıma ihtiyacı oluyor ve onu da Michael kurtarıyor. Tekrar dediğim üzere bu oyun bence çok kolay. RDR2'de insanları bu kadar kolay vuramıyordum fakat bu oyunda her şey tam istediğim gibi oluyor. Ha bu arada Trevor'ın yardıma falan ihtiyacı yokmuş. Adam Michael'ın endişelendiğini görmek için kenara bir yere pusup bildiğiniz ot alıp keyfine bakıyormuş. Buradan da bu üçlünün hala birbirini önemsediğini anlayabiliyorsunuz. İşte bu yüzden diğer iki son bildiğiniz karakterlere ihanet gibi ve kesinlikle seçmenizi tavsiye etmiyorum. Son olarak herkes dışarı çıkıyor ve FIB ve Merryweather'dan gelen herkesin işini teker teker bitiriyorlar. İşler bittikten sonra toplanan ekibimiz aşırı zekice bir anlaşmaya karar veriyorlar. Franklin diyor ki bak burada adamları bitirmiş olabiliriz ama ders vermemiz gereken birçok insan var.
Gelin bunları halledelim. Steve Haynes, Triad'lar, Lamar'a tuzak kuran çete OG'si Stretch ve son olarak Steve Haynes. Arıyoruz Lester'ı ve planı anlatıp herkesin yerini bir bir öğreniyoruz. Geldik oyunun kesinlikle tüyleri diken diken yaptığı yere. Bu üç adam birbirinin düşmanlarını üçgen şeklinde öldürmeye koyuluyor. Tekrar dediğim gibi bu üçlünün birbirini ne kadar önemsediğini son olarak bu görevle birlikte öğreniyoruz. İlk iş olarak ben Franklin olarak başlamak istedim ve Trevor'ın düşmanı olan Wei Cheng'e yani Triad'lere gittim. Ha bu arada Triad'lerin kurucularının kim olduğunu ve geçmişlerini öğrenmek isterseniz sağ üstten anlattığım videoya ulaşabilirsiniz. Asuka ve Kenji Kasen. Büyük miktarlı kredi kartı alışverişinden nerede olduğunu öğrendiğimiz Wei Cheng'i Franklin bir mermiyle hallediyor. Bu da yetmiyor, yerinden bile hareket etmeden bütün Triad çetesini halletmeyi beceriyor. Bu sayede Trevor'ın işi bitiyor. Geldik Trevor ile Michael'ın işini halletmeye. Steve Haynes'in ilk görüldüğü andan itibaren televizyon programları olduğunu öğrenmiştik. Adam bu televizyon programlarından birini çekerken ona hayatının şakasını yapıyoruz.
You need to find a city of scumbags. The last place.
Oh my God! Guy! What's his name? He shot him!
İşte bu sahnesi Michael'ın işi bitti. Trevor bu işi bitirdiği anda Steve'in yerini soruyor ve öğreniyoruz ki adam evinde Merryweather tarafından korunuyormuş. Trevor bunu takmadan bu zorlu işi kabul ediyor ve bize sıradaki adamı halletmek kalıyor. O da Michael ile Franklin'in işi. Oyun boyunca çeteyi kötü yollara sürükleyen Stretch'i öldürmeye gidiyoruz. Ki kendisini gördüğümüz yere bir bakıyoruz, adam ballalarla basketbol sahasında. Michael alıyor eline komik tabancasını ve Stretch hariç herkese güzel bir oyun oynuyor. Stretch'i sona bırakan Michael ona Miles Morales gibi 1000 voltu verince bu hain Grove Street'li kendini yerde buluyor tabi.
Why ain't this old bitch been shot yet?
Ve bu sayede Franklin'in işi bitti ve en sona en büyük balık kaldı. Trevor aralarından en delisi ve kızgını olarak adamın evine giriyor ve herkesi teker teker hallediyor. Burada dedim oyun çok kolay, acaba sessizlikle halledebilir miyim? Evet, oyun bu sayede daha da kolay oldu arkadaşlar. Herkesi sırf zevkine susturucu silahla öldüren Trevor işin sonunda geliyor oyun boyu başımıza dert açan bu adama.
Wait, wait, hear me out. No more talking.
Öncelikle söylemek istiyorum ki normal oynanışında bayağı bir test yaptım. Mesela David'i önce öldürmek, yanına gitmek tarzı şeyler, fakat oyun David'e başka bir son planlamış. Yolda sona doğru giderken David bize rüşvet teklif etmeyi ihmal etmiyor tabi. Fakat Trevor artık bir altın zengini olduğu için bunları takmıyor ve yoluna doğru ilerliyor. Ekibini Chiliad Dağı'nın güzel bir yamacına çağıran Trevor bu efsane oyuna son noktayı koyuyor.
Hey, we good, T?
Never better, amigo.
Good.
Franklin?
I'll be here. Franklin.
Hey, what's up?
I assume you got him?
Ooh, safe and sound. Ain't that right, buddy?
Oh!
Hey, my bad, homie.
<laughs>
I picked C. Ain't that a bitch?
You know, Devin, the way I see it, and hey, I'm no intelligent businessman like you, but the way I see it, there's two great evils that bedevil American capitalism of the type that you practice. Number one is outsourcing. You paid a private company to do your dirty work for you. And then you underpaid that company because you thought you were big enough and bad enough that you didn't have to play by the rules. Oh, number two, Offshoring your profits.
Offshore?
Oh, it's horrible. You wouldn't want to be sent offshore just to save a little money, would you, T?
No, I wouldn't.
Franklin?
Oh, no, I ain't going nowhere.
Would you want it? No, see? But
In this instance, when he puts it like that, it makes sense.
of course it does. Hey, Devin. Goodbye, my old friend. Thanks for all the advice.
Bye-bye.
David'e komik bir metafor şakası yapan ekibimiz onu son yolculuğuna uğurluyor.
So now what?
Hayattaki bütün amaçlarını ve düşmanları öldüren ekibimiz artık hayata daha da sıkı sıkıya sarılmış ve keyif almış bir şekilde artık belaya karışmayarak hayatlarına devam etmeye karar veriyorlar. Çünkü bildiğiniz üzere bu oyun hikayesini başlatan tek bir olay Michael'ın mücevher soygunuydu. C seçeneği bir GTA oyununu bitirmenin en tatmin edici yoluydu. Oyun boyunca bize düşman olan en ufak kişiyi bile öldürdük. Kimsenin bize bir derdi kalmadı. İşin sonu 3 karakterle de oynayabilir haldeyiz ve hepsi artık barışık bir halde, yani istediğiniz kişiyle takılabilirsiniz. Eğlenceli bir seriydi arkadaşlar. En sevdiğim GTA oyununu bitirmiş bulunmaktayım ve sanırsam bu sayede seri mantığını da kanaldan atmış bulunmaktayım. Bundan 4 ay önce tek bir isteğim vardı ki bu seriyle kanalın uçması. 30K izlenmesi, fakat öyle bir şey olmadı. Tamam, burada suçlu 4 ay boyunca bir seriyi bitiremeyen biri olarak benim biliyorum ve herkesten özür diliyorum. Tekrar dediğim gibi seriler benlik değil ve bundan dolayı bu yolu artık zorlamıyorum. Arkada sürekli duyulan "yeah katıl geldi" sesini anlayacağınız üzere canlı yayında bitirdiğim için 200 kişiyle büyük bir kutlama havasında bu işi bitirdik ve her anlamda rekor kırdık. Regard isimli takipçime destek olarak sponsorluğu için teşekkür ediyorum. İleriki oyunlarda görüşmek üzere. Bu tarihten sonra bu kanalda belgesel videoları ve hikayesi videoları göreceksiniz. Hatta takipte kalın, çok ilgi çekici unutulan bir GTA oyunu hikayesi videosu geliyor. Son olarak gelin 3. seçenekteki terapist dokümanını okuyalım. Allak bullak, çok sorunu var. Uzlaşmak şeytanın işidir ve bu salak da uzlaşmaya bayılıyor. Kötü kararların neden doğru olduğunu kanıtlamak için kendini yırtıyor. Ahlak dersi veren biri olmaya çalışıyor. Buna rağmen sakatın teki. Ahlak dersi veren biri olmaya çalışıyor. Buna rağmen sakatın teki. Kafası kontak fakat ailesine sadık. Buna bir başlangıç derim. Şiddetle patlamaya hazır halde. Çoğu şey hakkında hassas. Pekala pekala, manyağın teki. Bu da bariz bir şekilde Trevor'a yazılmış bir terapist notuydu. Oyuna geri salındığımızda öldürmediğimiz ve oyun boyunca da tek gerçek dostumuz olan David'den bir mesaj alıyoruz. Pekala arkadaşım, başardık. Lütfen tüm kutsal değerler adına beladan uzak dur. Bu arada duydun mu bilmiyorum ama cennetin karanlık yüzünün yeni sunucusu ben olacağım. İş arkadaşım Steve'e çok yazık oldu. Emekliliğim adına gerçekten iyi bir şey yakaladım. Umarım bir daha karşılaşmayız. Bu mesajdan sonra tabii Michael'a Franklin'e mesaj atıyor. Neredeyse aklımı kaçırıyordum ama yaptık bu işi. Umarım benimle ve şu manyakla takılırken bir şeyler öğrenmişsindir. Özellikle insanların nasıl olup da yaşlanmadığını. Hayatın boyunca bir dostum olarak kalacaksın. Bunu bildiğini umuyorum. İşin sonunda hayat amacı kalmadığı için evine bomboş bakan Franklin bu seriye noktayı koyuyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Pazartesi yeni içeriklerde görüşürüz.
La vida es una lenteja, o la toma o la deja. La vida es una lenteja, o la toma o la deja. La vida es una lenteja, o la toma o la deja.
La vida es una lenteja, o la toma o la deja. La vida.